Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından yapımına başlanan çalışmayla Erdemli ilçesine bağlı Ayaş Mahallesi kış aylarında zaman zaman oluşabilen bulanıklıktan etkilenmeyecek içme suyuna kavuşuyor. Erdemli ilçesi Ayaş Mahallesi'nin içme su ihtiyacı deniz kenarında bulunan Karapınar su kaynağından terfili olarak karşılanıyordu. Mevcut içme suyu tesisini besleyen Karapınar kaynağında uzun süreli yağış olduğunda bulanıklık oluşmakta ve alternatif kaynak olmadığından dolayı mahalleye içme suyu verilememekteydi. Sorunun giderilmesi için MESKİ tarafından sondaj kuyusu açılarak debisi 15 litre saniye olan verimli bir içme suyu kaynağı bulunarak devreye alınma çalışmalarına başlandı. Bu amaçla açılan sondaja pompa montajı yapılırken enerji olmadığından dolayı jeneratör yerleştirilen tesis sürekli olarak devreye alınıyordu. 2020 yılı içerisinde tesisin daha da iyileştirilmesi amacıyla sondaj kuyusuna yaklaşık 450 metre mesafeden enerji nakil hattı çekilerek trafo ve terfi binası inşa edilmesi planlanıyor. Ayrıca daha üst kotlarda bulunan Ayaş İlköğretim Okulu civarındaki bölgeye 530 metre terfi hattı, bir adet biriktirme deposu, terfi binası, hidrofor ve elektrik hattı yapılarak mahallenin içme suyu ihtiyacının daha iyi şartlarda karşılanması amaçlanıyor. MESKİ Genel Müdürü Alaaddin Alkaç, vatandaşlara kaliteli hizmet sunmak için yeni yatırımlar hazırladıklarını belirterek, "Vatandaşlarımıza içme suyu temin etmek amacıyla çalışmalarımızı ara vermeden sürdürüyoruz. Ayaş Mahallesi sakinlerinin yaşadığı içme suyu sorunlarını göz önünde bulundurarak ivedilikle gerekli çalışmalara başladık. Yapımına başladığımız çalışmaların tamamlanmasının akabinde mahalle sakinlerimizin yaşadığı içme suyu problemine kalıcı çözümler getireceğiz" dedi.